Are.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Arven?
Let's get started.
Bugün bay patates.
Evet arkadaşlar, bugün Bay Patates oynayacağız ama efsane bir oyun olacak. Ve başlıyoruz.
Anne bana patates yok.
Evet arkadaşlar, şu anda bu oyunda ne yapacağız? Matematik mi çözeceğiz? He. Tamam, matematik çözüyoruz. Arkadaşlar şu an bu oyunda matematik mi çözüyoruz? Ben onu bile anlamıyorum ya.
Time's up.
Gerçekten.
The next problem is.
Tamam. Tamam, birinci soruyu çözdük. İkinci birkaç tane soruyu çözdük az önce. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, rahat. Tamam, bu soruyu da çözelim. Çözemiyorum lan. Lan neden çözülecek? Oğlum. Neden çözülecek bu? Aha, al.
Time's up.
Süre bitti.
Let's continue.
Ne yapacağız? Eve gideriz. Arkadaşlar şimdi <laughs> 50 eksi 55 eksi 55 eksi 55 eşittir kaç eder?
Awesome.
Onu <laughs> söylüyor.
The next problem is.
Ben onu bilemiyorum. Tabii bilemiyorum. Dop tabi dop.
Tap tabi tap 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 tabi tap.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yarın <laughs>
Nereden?
<laughs> Maceralar Köy'de bir gün videosu gelecek. Yarın 10.00'da yayında olacak.
Time's up. Let's continue.
Şimdi videomuza devam edelim.
Ama bana.
Arkadaşlar gerçekten çok şey yani, burada ops yazıyor burada. <laughs> Yani burada bay patates var, burada saat, burada kalemler, her yer patates olmuş. Oynamaktan her yer patates oldu.
Kaç oynamak patates olmuş.
Time's up. The next problem is.
Arkadaşlar oynamaktan her yer patates oldu. Ben bile ne yapacağımı bilemiyorum. Oyunda yani çözüyoruz. Çözüyoruz. Çözüyoruz, tamam. Tamam, 9 9 diyeyim.
Kaçıyor tamam, kaçıyor tamam.
Doğru.
You are right.
Doğru.
Let's continue.
Tamam.
9. 10 diyecektim, 9 dedim, doğru. Arkadaşlar 101. 101 eksi 101 eşittir kaç eder? 100.
Let's continue.
45 10 45 artı 14 artı 15 eşittir 54.
That's wrong.
Of ya.
The next problem is.
Nasıl yapacağım ben? Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum yani, ben bu kısma geldim ama 100 diyelim ona.
That's wrong. The next problem is.
Bu soruya da 100 diyelim. Allah. Açıyoruz arkadaşlar ya bunu. Gerçekten açıyoruz ya. Arkadaşlar bu ne lan? Bu ne lan? Tamam.
Okay, that's all for now.
Tamam arkadaşlar, bir oyuna ara verilmeye zamanı geldi.
Let's continue after you get some rest. See you soon.
Arkadaşlar bay bay.
Welcome to my game, player.
Oyuna virüs girdi.
Hello there, and welcome to my class.
Oyuna açıldı.
It's a place where I test young minds like yours, and try to find out how smart people can actually be, and reward them if they are worthy.
Arkadaşlar az önce oyuna virüs girdi yani. O kadar korktum yani. Şimdi ilk matematik sorumuza geçiyoruz. Baştan oynayacağım derken ilk onda <laughs> yer alıyoruz, tamam.
So, let's find out how smart you really are. Let's get started.
<laughs> Yani tepkiler çok komik oluyor. <laughs> Tamam, matematik dersindeyiz. Saklan.
No.
555 artı 555 1000.
The math problem is.
Oha ya. Lan 1000. 1000 değil mi? Çüş. 45 10, 45 artı 14 artı 15 eşittir 74. 65 54.
That's wrong. Let's continue.
Çüş. Çüş. Arkadaşlar. Lan ben bu soruyu nasıl bileceğim? 70
This is awful.
155.
Just terrible.
Tamam.
Your results are so horrendous.
155 dedik, tamam oldu. Allah arkadaşlar.
But I shouldn't blame you for that, right?
Herhalde oyun kafayı yiyecek. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oyuna? Bir şeyler oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha. Oha. Oha patates. Lan patates. Lan patates zehirli olmuş. Patates kanlı olmuş oğlum. Bizi yiyecek mi? Herhalde bizi yiyecek. Bizi yiyecek oğlum bu. Ye lan bizi. Tamam. Hangisini alacağız? Tamam. Önce hangi soru? Hangi soru öğretmenim? Hangi soru? Tamam. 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 Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar gerçekten arkadaşlar babam geldi. Şimdi hangisini seçelim? Makas. Makas. Makas olur ya. Makas yani. Makas. Tamam doğru. Makas. Nasıl eşittir. Hangisi lan? Ne oldu lan? Onun kafayı yedi bir anda. Tamam makas diye yine. Arkadaşlar ne olacak? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler oluyor kesin.
Oha. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Arkadaşlar çok korkunç. Lan! O neydi? O neydi? Aha Bay Limon. Bay Limon. Arkadaşlar gerçekten Bay Limon. Arkadaşlar Bay Limon'u şu an gördük. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Bitirmezsek muhtemelen oyun kafayı yiyecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın.
Abi ben oynayacaktım.
Bay bay.